Bunun yanında diğer yatırım araçları, diğer kıymetli metallere baktığımızda, özellikle gümüşe de baktığımızda son zamanlarda işte 22-22,5 dolarlar seviyesinde seyrederken altının onsu da 1775 dolarlardaydı. Biraz altını takip ederek şu anda 25,75 dolarlara kadar çıkmış durumda. 26,5 dolarda bir direnci var. Buraya geçmekte biraz zorlanabilir. Ama gerilemelerde de 24,5 dolar desteğini test etme ihtimali var. Ama tabii bazı sorular alıyoruz. Gümüş almak istiyorum veya gümüş ne diyorsunuz filan diye. Bence gümüş portföylerde %5 oranında bulundurulabilir ama portföylerde %40 altın bulundurulması daha doğrudur diye düşünüyorum. Ve gümüşü de özellikle TL bazında gram olarak almaktansa aracı kurumlardan ve ons bazında, dolar bazında, yani dolar ons bazında almanın daha doğru olacağı kanaatindeyim. Kaydi olarak almak, alım satım yapma kolaylığı sağlayacaktır. Çünkü gümüşü fiziki olarak aldığınızda onun satımı için çok kolay hemen herhangi bir yerde satamazsınız. Altın gibi değildir. O bakımdan bence kaydi olarak almak daha doğru diye düşünüyorum. Tabii döviz fiyatlarına baktığınız zaman eğer elinizde dolar varsa bana göre bu doları verip euro almak daha doğru gibi görünüyor ama o da orta ve uzun vadede. Çünkü doların bu kadar yüksekliğiyle Amerikan ekonomisi sürdürülebilir bir ekonomi olmaktan çıkabilir. Bu nedenle Euro'nun özellikle dolar karşısında zayıf olması Avrupa ekonomisi için daha olumlu yansıması söz konusu olabilir. Ama orada da enerji fiyatlarının olumsuzluğunu da yaşıyoruz. Bu bakımdan bu kur değişikliği veya arbitrajı da önerilebilir. Dolayısıyla önümüzdeki hafta hem bizim Merkez Bankamızın hem de Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bizim Merkez Bankamızın faiz toplantısında bir faiz değişikliği şahsen ben beklemiyorum. Ama bugünkü konjonktürde bir faiz artırım niyeti olur mu? Onu da çok fazla hani ihtimal vermiyorum ama bu tür beklentiler de var. İçinde bulunduğumuz koşul nedeniyle faiz artırımına gidebilir diye de yorumlar görüyorum. Ama ben bir faiz değişikliği olacak kanaatinde değilim. Bu nedenle özellikle de Amerikan Merkez Bankası'nda 25 baz puanlık bir faiz artırımı söz konusu olabilir.